Özgür'ün annesinin ölümüyle ilgili. Şu anda Özgür'ün üvey annesi sırtı merdiven tarafında. Konuşma tartışma kapının önündeki merdivene sırtı dönük olan gayrimeşru çocuğun annesi. Ve çocuk daire önünde annesi raporu, D N A raporunu gösteriyor. Ama Özgür'ün annesi duvar dibinde, sırtı gayet sağlam vaziyette. Yani sırtı dönük olan merdivene gayrimeşru çocuğun annesi. İlk başta gösterildiği zaman merdivenden düşeni ben gayrimeşru çocuğun annesi sandım. Çünkü mantıken doğru olan o. Yüzüme baktı. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Her şeyin para olmadığını anlatan kısa bir İnci tanelerindeki sihirbazlık. Azem'in gayrimeşru çocuğunun annesi D N A raporunu sallarken merdivene sırtı dönük. Her ne hikmetse hop Azem'in karısı rahmetlik birden senarist ve kameranın el çabukluğu ile yer değiştiriyor.
Merdiven tarafında Özgür'ün annesi yer alıyor ve merdivenden düşüyor. Merhaba. Onlarca öykü, radyo ve tiyatro oyunları yazmış, kısa film senaryoları yazmış, oynamış ve yönetmiş bir emekli öğretmen kişi olarak açıklıyorum. Bir de şöyle bir yanlışlık var senaryoda. Misafir gelen Adem Hoca'nın belalısı kadının doğal olarak merdiven tarafında olması gerçeği. Kapıyı açan ev sahibi kap dairesinin kapısında olur. Yani misafir gelen merdiven tarafında olur doğal olarak. Yani Özgür ve Nehir'in anneleri dur hanım ve çocuk beni ittirebilmen için benim merdivenlerden düşebilmem ve sizinle yer değiştirmem gerekiyor mu dedi acaba? Ben düşeni Özgür'ün üvey annesi sandım sahneyi ilk izlediğimde. Ya da çocuk al ev sizin olsun diye merdivenlere mi yürüdü rahmetlik? İnci taneleri gözüme kaçtı. Ferhat Demirbaş, Polatlı, Ankara, Türkiye. Bence daha titiz sen senaryoyu incelenerek yazılmalı, daha iyi düşünülerek yazılmalı ve insanlar e, bir anlamda
Bir Kurtlar Vadisi kadar, bir Arka Sokaklar kadar keyifle izlediğimiz Yılmaz Erdoğan'ın İnci Taneleri dizisinde senaryoda yanlışlık var. Senaryo ve kamera hilesiyle bu yanlışlık aynı zamanda kadınların ikisine de aynı renk, beyaz renk elbise giyilmesiyle göz aldanması sağlanmış. Asla merdiven tarafındayken gayrimeşru çocuğun annesi bir anda nasıl oluyorsa Özgür'ün annesiyle yer değiştiriyor ve kafaları karıştırıyor. Bence daha titiz bir çalışma yapılmalı ve senaryo ona göre yazılmalı. Ölüm sebebi zaten çok basit ama o da mantığa ters şekilde işlenmiş, yazılmış. Hayırlı akşamlar, sevgi dolu kalın, Rabbime emanet olun aziz kardeşlerim.